iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında AK Parti'den Yazıkonak Belediye Başkanı olarak görev yapan Abdulkadir Çiftçioğlu, otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde yeniden AK Parti'den Yazıkonak Belediye Başkanı aday adayı oldu. Belde Belediye Başkanı olarak görev yaptığı dönemde de birçok hizmeti Yazıkonak'a kazandırdıklarını anımsatan Çiftçioğlu, yeni dönemde aday olup seçilmesi halinde beldeyi daha ileriye götürmek amacıyla çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Uzun yıllar belediyede bin dokuz yüz seksen beşten beri ilk görev yerim Urfa Büyükşehir Belediyesi Kanalizasyon Şefi olarak göreve başladım. seksen altıdan beri de Yazıkonak Belediyesi'nde Fen İşleri Müdürlüğü yaptım. iki bin dört yıllarında Yazıkonak Belediyesi'nde belediye başkanı olarak seçildim. AK Parti'den seçildim. Kurucu belediye başkanlarındanım. beş yıl görev yaptıktan sonra Elazığ, Elazığ Bilim Sanayi Teknoloji İl Müdürlüğü'nde tekrar göreve başladım. beş yılda Bilim Sanayi Teknoloji'de görev yaptım. Bilim Sanayi Teknoloji'de hakem heyetine baktım. Sivil Savunma Amirliği'nin görevlerine baktım. Kurumların çeşitli, e, komisyon üyelikleri yaptım. Tabii iki dönem belediye başkanlığına ara verdik. Yazıkonak'ın daha ön şeye taşıyabilmek için biriken tecrübelerimiz, bilgi birikimlerimizle inşallah daha ileriye taşıyacağız.
Aday adayı Çiftçioğlu, Yazıkonak beldesindeki vatandaşlardan destek istedi.
Bu arada partimizin ve Yazıkonak'ta ikamet eden tüm vatandaşlarımızın yardım ve dualarını bekliyorum. Allah hakkımızda hayırlı olanı versin diyorum.